Burak eli yandı onun Burak. Sıcak o.
Hayır, onu tutmadı ya.
Şey derini koy şeye, masanın üstüne. Ayakta dursun.
Aa bak karşıda mı? Derin.
Gel havaya atalım. Ne oldu, alıştın daha demin istemiyordun.
Ağacı kesmişler, yapıştırıcıyla.
Tamam. Dön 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 dön. Dön. Tamam. Derin. Dur. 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 Bas. Bırakma bırak.
Derin bana bir poz vereceksin.
Derin.
Gel. İyi ki doğdun Derin. İyi ki doğdun Derin.
Ben niye buraya
Al derin.
Futbolcu olmayacağım ama.
Tamam, bu tarafıma geç. Yavaş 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 yavaş. Ne oldu? Buradayım ben.
Gel Derin bak.
Gördün mü?
Telefonun boşuna yok var.
Ama kendini
Kaçın şöyle bana da yer ver.
Neredesin Rüstem abi?
Kırmızı balık nerede? Kırmızı balık gölde. Kıvrıla kıvrıla. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Gel gel. Aram zam zam, aram zam zam, gülü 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 zam zam.
Abla sen de çekildik mi güzel? Arkasında duralım gel. Gülü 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 ram zam zam.
Pam pam pam.
Derin nerede? Derin nerede?
Video alıyorum ben.
Pasta yiyecek misin?
Derin. Derin.
Sen bak buraya Bahar. Burak. Bakın.
Derine seslensin.
Derin. Derin.
Aşkım bak bak bak.
Abi ne anlıyoruz buradan? Bir yaşında çocuğa
Yağmur beni yordu. Babişko.
Derin. Gayrı
Bağırmaları var.
Tamam. Dön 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 dön. Dön. Tamam. Derin. Dur. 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 Bas. Bırakma bırak.
Evet, alo, alo.
Bırak, bırak.
Evet, telefon çalıyor.
Bırak, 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 bırak. Bırak.
Ben niye her telefon çaldığında kendimi söylüyorum?
Atayım mı? Atayım, atayım.
Dön derin.
Beş çeyrek gibi çıkarlar, tamam mı? Tamam.
Aha nenene git o zaman. Dur.
Gel annem. Sen ağlatıyorsun değil mi? Döverim ben.
Çık, çık, çık. Çıkın, çıkın. Bırakın kediyi, çıkın. Çık. Evet.
Mia.
Düşmez,
Bırak, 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 bırak. Hop.
Düşmez, düşmez.
Çık oradan, çıkın.
Bir dakika.
Bak, bak çimenleri çek.
Anne gel.
Otur anneciğim.
Yağmur.
Balon nerede?
Bağır, o çocuk seni gördü mü? <laughs> Annesi daha iyi, annesi daha iyi.
Basma.
Annen daha iyi. Kızarım bak.
Anneme gidiyor zaten.
Anne tekrar
Atayım abi. Attım.
Bir daha, bir daha,
Tamam atmıyorum. Tamam, bir daha atmıyorum. Atıyorum Mustafa abi. Hoppa. Hoppa.
Kedi nerede kedi?
O telefon çıkıyor mu masada ya? Alayım mı?
Telefon.
Ha, video çeksene abla.
Nasıl çekeceğim?
Ya Zeynep nerede?
Abi sen çek.
Yağmur.
Ali Baba'nın bir çiftliği.
Çömelsen bir şey olur mu? Bana bir peçete verebilir mi biri? Bana bir peçete.
Amcam. Gel. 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 Gel çek amca. Deri. Deri.